Bugün günlerden Nottwil. Pınar üç haftalık programına katılmak için geldi. Bu program hakkında detaylı bilgiyi ilerleyen zamanlarda vereceğim. Şu an girişimizi yapıyoruz. Evet. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra misafirlerimizle birlikte
Tabak olayına giriyoruz mu abla? Ekmek olmadığı için öyle girdim. Şimdi araya koyamayız.
başvurumuzu yapacağız inşallah.
Ekmek, ekmek arası.
Kahvaltımıza geldik. Herzlich willkommen. Pınar, heyecan var mı?
Hmm.
Çok mu? Aslında ikinci kez geliyor. Niye böyle heyecan var?
Onu ben de anlamadım.
Çok.
Galiba anladığım için.
He?
Her, her şeyi önceden bildiğim için de olabilir.
Bildiğinden dolayı mı heyecanlanıyor?
Galiba. Hiçbir fikrim yok.
O güzel şeyleri yeniden yaşayacağım diye mi heyecanlanıyorsun yoksa korkuyor mu? Bak bu sefer Sena da seninle geldi.
Ha, evet. İkisi de olabilir bu arada.
Hadi bakalım neler göreceğiz.
Bakalım.
Ya, evet, Pınar'ın yatağı.
Das ist aber Zufall. Aber neue Nachbarin. Genau. Brauchst du Lagerungskissen für in der Nacht?
Anne, bu odadan odaya geçiş yok. Burası böyle komple odalar. Bizimkiler akşam akşam burada böyle kovalamaca oynuyor.
Evet,
Kapalı. Bu, bu sene kapatmışlar ama geçen
şu açıkta
Bu arada bu evde
Hemen şuradan aşağı şeye gidiyor.